Bugün sizlere güveç tarifini vereceğim. Oldukça leziz, fırın tadında bir güveç. Malzemelerimiz patlıcan, bir kilo domates, yarım kilo kuşbaşı et, bir çorba kaşığı isot, bir çorba kaşığı pul biber, üç diş sarımsak, tereyağı, maydanoz. Şimdi etimizi kavuruyoruz, biraz pişsin. Patlıcanlarımızın iki tarafını soyuyoruz. Hemen ortadan ikiye bölüp doğruyoruz. Yeşil biberlerimizi doğruyoruz. Kabuğunu soyduğumuz domatesleri küp küp doğruyoruz. Etlerimiz pişti. Patlıcanlarımızı içine bırakıyoruz. Patlıcanlarımızı kavuruyoruz, kızartıyoruz. Şimdi biberlerimizi katıyoruz içine. Biraz kızarsın bekliyoruz. Bir iki dakika kızarmasını bekliyoruz. Domates salçamızı bırakıyoruz. Bir yemek kaşığı kadar. Beraber pişiriyoruz. Biraz daha kızarmasını bekleyeceğim. Domatesimizi ekliyoruz. üç diş sarımsağımızı da koyuyoruz içine. Bir tutam tuz göz kararıyla bir tatlı kaşığı gibi oldu. Bir tutam tuzumuzu ekledik. Isotumuzu bırakıyoruz. Siyah biber. Ve üzerine elli gramlık tereyağımızı döküyoruz. En son kırmızı biberimizi de üzerine döküyoruz. Kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Fırın tadında güvecimiz evet hazır. Çömlekte yapılmış gibi bir lezzete sahip olan güvecimiz servise hazır. Afiyet olsun.